Evet, potansiyel enerjiyi açıklayacağız. Potansiyel enerji ikiye ayrılıyordu. Birincisi kütle çekim potansiyel enerjisi. Bunu yer çekim potansiyel enerjisi olarak da bilmekteyiz. Diğer ismi. Ee, ikincisi ise esneklik potansiyel enerjisi. Şimdi ilk önce kütle çekim potansiyel enerjisini açıklayacağız size. E, tabii bunu açıklamadan önce kütle çekim neydi? Yani kütle çekim kuvveti neydi? Biliyoruz ki doğadaki dört temel kuvvetten biri neydi? Kütle çekim kuvvetiydi. Örneğin evrende, sadece dünyada değil, evrendeki tüm cisimler kütlelerinden dolayı birbirlerine ne uygularlar? Kuvvet uygularlar. Örneğin iki tane kalemi düşünelim. Bu kalemler birbirlerine çekim kuvveti uyguluyorlar, evet, ama kütleleri o kadar az ki bu çekim kuvveti hissedilebilir düzeyde değil, ihmal ederiz, yok denecek kadar azdır. Peki bunu ne zaman büyük e, olarak hissediyoruz? Yani şiddetli bir kuvvet hissediyoruz. Örneğin dünya ile kıyasladığımızda. Örneğin bu e, cismin kütlesiyle dünyanın kütlesi arasında bir çekim vardır. Ve bu kuvveti o kadar hissediyoruz ki cisim aşağı doğru hareket edebiliyor. İşte belirgin düzeye gelebilmesi için kütlenin biraz fazla olması gerekiyor. Dünya kadar, ay kadar. Güneşe gidebiliyor olsaydık güneşteki kütle çekim kuvveti, yani dolayısıyla oluşturduğu yer çekimi kuvve-, yer çekimi ivmesi çok çok daha büyük olacaktı. Peki şimdi e, potansiyel enerjiyi, yer çekim potansiyel enerjisini anlayabilmek için ilk önce bir cismi H yüksekliğinden serbest bırakalım. Ama tabii ki burada neden e, serbest bıraktığımızda aşağı doğru hareket edeceğini aslında biliyoruz. Nedir? Kütle çekim potansiyel, e, kütle çekim kuvvetinden kaynaklı. Ve bu kuvvet biliyorsunuz ki F eşittir M çarpı A'ydı. Burada e, kuvvetimizi oluşturan şey, buradaki ivme daha doğrusu yer çekimi ivmesi, yani dünyanın kütlesinden kaynaklı olan ivmedir bu. Yer çekimi ivmesi. Peki kütle ile bu ivmeyi çarptığımızda bize ne, neyi veriyordu? Ağırlığı veriyordu. Bu cisim bu kuvvete maruz kaldığı için biliyoruz ki bir cismin üzerine etki eden net kuvvet sıfırdan farklı ise cisim ivmeli hareket ediyordu. Aşağı doğru hızlanarak hareket edecektir. Ve bu kuvvet bu yol boyunca ne yapacaktır? İş yapacaktır. İş formülümüz neydi? F çarpı delta X'ti. Peki kuvvetimiz burada ağırlığımız kadardır, değil mi? Peki yer değiştirmemiz ne kadar? H kadardır. Yani ağırlık çarpı yükseklik kadarlık bir iş yapılacak. Peki bu iş neye eşit olacak? Bu iş miktarı cismin ilk konumundayken yere göre sahip olduğu enerji miktarı kadar olmalıdır. Yani kısacası potansiyel enerjisi kadar olmalıdır. Yani eğer ağırlığı da yerine yazacak olursak, yani bu iş miktarı neye eşit olacak dedik?
Başlangıçtaki potansiyel enerjisine eşit olacak. O zaman bu durumda ben bu işi hesapladığımda potansiyel enerji hesapladım demektir, değil mi? Başlangıçtaki yere göre potansiyel enerji hesapladım demektir. Ağırlığımız M çarpı G kadar, yüksekliğimiz H kadar. Evet, E P eşittir, yani potansiyel enerji, potansiyel enerji eşittir M G H kadar. Neydi bunlar? Kütle, yer çekimi ivmesi ve yükseklik. Tabii burada şu kısım çok önemli. Yere göre potansiyel enerji diyoruz. O zaman potansiyel enerji referans noktasına göre değişecektir. En basitinden şöyle düşünelim. Şimdi birkaç düzey belirleyelim. Her birinin yüksekliği farklı olan basamaklarımız olsun. Burası H bir yüksekliğinde, burası da H iki yüksekliğinde olsun. Burası bir numaralı yüzey, burası iki numaralı yüzey, burası da üç numaralı yüzey. Eğer cismimiz noktasal bir cisim olarak düşünelim. Noktasal bir cismimiz olsun. Bu cismin kütlesi de M kadar. Kütlesi M kadarsa ağırlığımız da ne kadar olacaktır? M çarpı G kadar olacaktır. Şimdi burada önemli olan referansın, yani potansiyel e, enerjinin neye göre hesaplanacağını bilmemiz gerekiyor. Eğer ben bire göre, bir düzeyine göre potansiyel enerji hesaplayacak olursam noktasal bir cisim olduğunu düşündüğümden dolayı potansiyel enerjisi için sıfır derim. Noktasal bir cisim, yani e, yüksekliği yok. Ağırlık merkezinin yerden yüksekliği yokmuş gibi hayal ediyoruz sadece. İki düzeyine göre, ikiye göre düşünecek olursak işte bu sefer iki düzeyine olan düşey uzaklığına bakarız. Neydi bu? H bir'di. İşte o zaman E P iki olarak ayırt edelim. M G yüksekliğimi H iki olarak alırım. Eğer ki üçe göre potansiyel, yani üç düzeyi şurası. Buraya göre potansiyel enerji hesaplamak istersem düşey uzaklığım H bir artı H iki kadar olur. Yani bizim buradan anlayacağımız şey nedir? Bizim buradan anlayacağımız şey potansiyel enerji hangi referansa göre hesaplanıyorsa değişecektir. Yani bir masanın üzerinde, örneğin ben şu masanın üzerindeki potansiyel enerjisini düşündüğümde noktası olduğunu düşünecek olursak sıfır derim.
Belli bir yükseklikte yine ne derim? M G H derim. Ama bunun bir de yere göre var. Yani bu masanın da bir yüksekliği var. Eğer bulunduğum, e, ayağımızı bastığımız yere göre bir potansiyel enerjiden bahsediyorsam bir de bu masanın yüksekliğini ekstra olarak koymam gerekir. Çünkü zaten şöyle düşünün. Bu cismin serbest bıraktığımda buraya düşüş hızıyla yere bıraktığımdaki düşüş, düşüş hızı aynı olmayacaktır. Bu da potansiyel enerjinin referansa göre değiştiğini gösterecektir bize. Peki, potansiyel enerjiyi bir de noktasal cisim için değil de boyutu, boyutları büyük olan bir cisim için düşünelim. Mesela şöyle bir cisim düşünelim. Böyle bir cismin ilk durumu bu olsun, dik duruma getirmeye çalışalım. Şimdi burada tabii şöyle de önemli bir durum var. Burada bu cismi yatay konumdan dikey konuma getirirken biz yapacağız bu işlemi, değil mi? Bu işlemi yapan neyse, hangi kuvvetse o kuvvet bir iş yapacaktır. Yani ben buradan şunu göreceğim. Potansiyel enerjideki bir değişim aslında hani iş enerji eşitliğini biliyoruz ya, iş kinetik enerji değişimine eşit olabildiği gibi iş potansiyel enerji değişimine de eşit olabilir. Yani genel olarak baktığımızda iş enerji değişimine eşit olacaktır diyoruz. Dolayısıyla burada bir potansiyel enerji değişimi olacaktır. Neden potansiyel enerji değişimi olacaktır? Yani farkı nedir bu iki şekil arasındaki fark? Şudur. Biraz önce ben anlatırken dedim ki noktasal cisim olarak düşünelim. Özellikle ağırlık merkezinin yüksekliğini ihmal edelim diye bir cümle kurdum. Sebebi de şu. Çünkü biz ağırlıkları düşünürken ağırlık merkezinden olan yüksekliği aslında düşünmemiz gerekiyor. Yani yere göre yüksekliği düşünürken ağırlık merkezinin yüksekliğini düşünmemiz gerekiyor. Peki burada bir dikdörtgen şeklinde ya da dikdörtgenler prizması şeklinde olan bir cismin ağırlık merkezini ne yaparız? Köşegenlerin kesim noktası olarak ifade ederiz. Üç boyutluysa bir de içeriye doğru olur ama neticesinde yüksekliği değişmeyecektir. Dolayısıyla ağırlık merkezimiz burası oldu. Yani benim diyelim ki şu kenar uzunluğu verildi. iki metre. Benim orada alacağım yükseklik nedir? bir metre olmak zorundadır. Yani ağırlık merkezinin yüksekliğini almak zorundayım potansiyel enerji hesaplarken. Şimdi bu boyutumuz da dört metre olsun. Eğer ben bunu dik konuma getirirsem bu cismin yüksekliği, tüm yüksekliği dört olacaktır. Ağırlık merkezinin yüksekliği ise biliyoruz ki köşegenlerin kesim noktasını aldığımızda şu yükseklikle bu yükseklik birbirine eşit olur. Dolayısıyla iki metre olacaktır. Yani ne oldu? Aslında ağırlık merkezi yükseldi. Yükseldiğine göre neyi yükselecek? Kütle çekim potansiyel enerjisinin yükselmesi gerekiyor. Burada bir enerji değişimi söz konusu. Eğer cismimizde de örnek olarak diyelim ki iki kilogramlık bir cisim olsun. Şimdi bu cisimlerin potansiyel enerjilerini hesaplayalım. E P bir diyelim buna.
M G H formülünü kullanacağız. Kütlemize iki kilogram dedik. Yerçekimi ivmemizi de on alalım. Genelde de on alıyoruz. Yüksekliğimizi asla iki almıyoruz. Ağırlık merkezinden olan yüksekliği alacağız. Yani hangi değeri alıyoruz? bir metreyi alıyoruz. Buradan ne kadar çıktı? yirmi jül kadar bir enerjiye sahip olduğunu görmüş olduk. Peki ikinci durumda yine M G H formülünü uygulayarak kütlemiz değişmiyor. Tabii aynı cisim iki çarpı on çarpı yüksekliğimi iki metre alacağım. Ne oldu burada? kırk jüllük bir enerji oluştu. Peki enerji ne oldu? Arttı. Ne kadar değişti? kırk eksi yirmiden yirmi jül değişti. Bu değişimi sağlayan şey ne? Yapılan iş. Eğer bana sorularda yapılan iş ne kadardır diye sorarsa yapılan iş enerji değişimi kadardır. Yani ben illa iş sorulduğunda F eşittir delta X'te soruyu bulmak zorunda değilim. Enerji değişiminden de iş hesabı yapabilirim.